Bugün, sanayi devriminden dünya savaşlarına, bölünmeden yeniden birleşmeye uzanan çalkantılı ama ilham verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Avrupa'nın kalbinde yer alan, tarih boyunca pek çok kez küllerinden doğan bir ülke, Almanya. Hazırsanız, Almanya'nın dünden bugüne uzanan büyük dönüşümünü birlikte keşfedelim. Avrupa'nın kalbinde bir dev. Sanayi devrimi, dünya savaşları, bölünme ve yeniden birleşme. Almanya, Avrupa'nın ortasında yer alan ve dünya tarihini kökten etkileyen bir ülke. Hem başarılarıyla hem de trajedileriyle insanlık tarihine yön veren bu ülkenin dönüşüm hikayesi, yalnızca Almanya'nın değil, modern dünyanın da şekillenmesinde önemli bir rol oynadı. Gelin Almanya'nın tarihine birlikte yakından bakalım. Tarihsel gelişim, Germenlerden modern devlete. Almanya'nın kökeni, antik Germen kabilelerine kadar uzanır. Roma İmparatorluğu döneminde bugünkü Almanya toprakları Ren Nehri'nin doğusunda kalıyordu. 800 yılında Şarlman ile başlayan Kutsal Roma Germen İmparatorluğu, yüzlerce yıl Avrupa'da büyük bir güç oldu. 1871 yılında Otto von Bismarck liderliğinde Alman prenslikleri birleşti ve modern Almanya doğdu. 20. yüzyıl Almanya için sarsıcıydı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ağır şartlarla imzalanan Versay Antlaşması, ekonomik çöküş ve Hitler'in yükselişiyle İkinci Dünya Savaşı'na zemin hazırladı. 1945'te savaşın ardından Almanya ikiye bölündü. Batı Almanya, demokratik ve Doğu Almanya, komünist. Bu bölünme, Berlin Duvarı'yla sembolleşti. 1990 yılında duvar yıkıldı ve Almanya yeniden birleşti. Siyasal ve sosyal yapı. Almanya bugün parlamenter demokrasiyle yönetilen bir federatif cumhuriyettir. 16 eyaletin oluşturduğu bu yapı, yerinden yönetimi ve güçlü yerel yönetimleri destekler. Almanya'da ifade özgürlüğü, hukukun üstünlüğü ve insan hakları anayasayla güvence altındadır. Sosyal yapıda ise İkinci Dünya Savaşı sonrası yeniden inşa süreci, göçmen iş gücüyle desteklendi. Türkiye'den gelen işçiler, Almanya'nın Gastarbeiter politikasıyla 1960'lardan itibaren topluma dahil oldu. Bugün Almanya çok kültürlü bir yapıya sahip. Ekonomik dönüşüm. Avrupa'nın motor gücü. Almanya, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Marshall Planı desteğiyle hızla yeniden inşa edildi. Otomotiv, makine sanayi, kimya ve ilaç sektörlerinde dünya liderlerinden biri haline geldi. Bugün Mercedes-Benz, BMW, Volkswagen gibi markalar küresel devlerdir. İhracata dayalı büyüme modeliyle Almanya, Avrupa Birliği'nin en güçlü ekonomisi haline geldi. Made in Germany etiketi kalite ve mühendislik başarısının sembolü oldu.
Kültür, sanat ve edebiyat. Almanya, Goethe, Schiller, Kafka, Nietzsche ve Hegel gibi düşünür ve yazarlarla dünya kültürüne büyük katkılar sunmuştur. Müzikte ise Bach, Beethoven ve Wagner gibi besteciler yüzyılları aşan eserler bırakmıştır. Alman sineması da, özellikle 1920'lerdeki ekspresyonist dönemle öne çıktı. Günümüzde ise Berlin Film Festivali, Avrupa'nın en önemli sanat etkinliklerinden biridir. Ayrıca Almanya, modern mimarinin öncülerinden Bauhaus ekolüyle mimari ve tasarım tarihinde kalıcı izler bırakmıştır. Spor ve uluslararası başarılar. Spor denilince Almanya, özellikle futbol alanında bir dünya markasıdır. 4 kez Dünya Kupası şampiyonu olan Alman milli takımı, disiplinli oyun tarzıyla tanınır. Bundesliga, dünyanın en güçlü liglerinden biridir. Ayrıca Formula 1, atletizm, kış sporları ve olimpiyatlar gibi alanlarda da Almanya birçok madalya ve başarıya sahiptir. Günümüzde Almanya, birleşik, güçlü, etkili. Bugün Almanya, Avrupa Birliği'nin lokomotifi, küresel siyasetin etkili aktörü ve teknoloji sanayi çevre alanlarında örnek gösterilen bir ülkedir. Aynı zamanda çevre dostu politikalarıyla, yeşil enerji ve sürdürülebilirlik konusunda da öncülük yapmaktadır. Türkiye ile ilişkileri de güçlüdür, milyonlarca Türk kökenli Alman vatandaşı, iki ülke arasında sosyal ve kültürel köprü işlevi görmektedir. Geçmişiyle yüzleşen, geleceğe yürüyen bir ulus. Almanya, tarihsel olarak büyük krizlerden geçmiş bir ülke olsa da, her krizden güçlenerek çıkmış, bilimin, kültürün, sanayinin ve insan haklarının sembolü haline gelmiştir. Bilgi Atlası'nın, Ülkeler Tarihi serisinin bu bölümünde Almanya'yı tanıdık. Sıradaki bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın.